Arkadaşlar bugün Tarık beni yanına çağırdı ve çok garip bir makine yaptığını söyledi. Şimdi Tarık'ın yanına gidiyorum. Tarık merhaba.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk da Tarık, bunlar ne makinesi böyle? Ha, bu makinenin üzerinde benim fotoğrafım var.
Bugün 24 saatliğine yer değiştireceğiz.
24 saatliğine yer mi değiştireceğiz?
Evet, bugün ben sen olacağım, sen de ben olacaksın.
Ne yani, ben Tarık olacağım, sen de Ferited mi olacaksın? Anlamadım ben şimdi bu olayı.
Evet.
<laughs> Tarık, ben ama sana şöyle bir şey diyeyim. Ferited olmak çok zordur, haberin olsun.
Asıl Tarık olmak zordur. Benim daha fazla işim var.
Hayır Tarık, benim daha fazla işim var.
Hayır, benim.
Tamam Tarık, o zaman hadi bakalım dönüşelim birbirimize o zaman. Hadi gel makineye gir.
Ama ilk önce video like atsınlar ve kanalımıza abone olsunlar.
Aa, evet Tarık doğru söylüyor arkadaşlar. Video like atın, kanalımıza abone olun ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz.
Ben giriyorum makineye, sen de gir.
Tamam Tarık, giriyorum, bekle. Tamam ben de girdim.
Aa, şuna bakın, Ferited oldum.
Tarık ben de sen oldum.
Bugün arkadaşlar Ferited'le hayatlarımızı değiştiriyoruz.
Bakın arkadaşlar, boş işleri müdürü oldum.
Hey, çok komik.
Benim adım boş işleri müdürü Tarık.
Ben de şapşal Ferited oldum.
Bana şapşal demeyi kes.
Sen de bana boş işler müdürü deme.
Tarık, sen bir gününü nasıl geçiriyorsun?
Evimde oturuyorum. Bazen televizyon seyrediyorum. Bazen cips yiyorum. Bazen icat yapıyorum. Peki sen nasıl geçiriyorsun?
Benim nasıl geçirdiğimi eve giderek öğrenebilirsin Tarık.
Eve mi gideyim?
Evet Tarık, eve git. Ama sakın örümcek kıza ve örümcek çocuğa sen olduğunu çaktırma, tamam mı?
Tamam, merak etme, senin gibi konuşurum.
Benim gibi konuş, çakmasınlar. Hadi görüşürüz.
Sen nereye gidiyorsun?
Ben senin evine gidiyorum. Ben Tarık'ım artık. Yani bir günlüğüne.
Tamam öyleyse.
Bakalım arkadaşlar, bir günlüğüne Tarık olmak nasıl bir şeymiş. Çok merak ediyorum. <laughs>
Şimdi heyecanlanmamam lazım ve Ferited gibi davranmam lazım. 3, 2, 1. Günaydın örümcek kız.
Günaydın aşkım.
Günaydın babacığım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Aşkım iyiyiz de sen biraz hasta olmuşsun herhalde.
Evet babacığım, hastalanmışsın.
Yo, hastalanmadım.
Sesin biraz kalınlaşmış.
Ha evet, biraz grip oldum, kusura bakmayın.
Aynı Tarık abi gibi olmuş. <laughs>
Ha evet, Tarık gibi oldu. Neyse o zaman ben üst kata çıkıyorum, hadi görüşürüz.
Baba.
Ne oldu ya, ne oldu gene?
Baba beni okula bırak.
Aşkım oğlumuzu okula bıraksana.
Ha, tamam bırakayım. Al oğlum çantanı, bırakayım seni okula, hadi gel.
Tamam babacığım.
Hoşça kal örümcek kız.
Hoşça kal aşkım, bir öpücük vermeyecek misin?
Yo, bir şey gerek yok, ben şimdi hastayım, hasta olduğum için bulaşır, aman aman.
Aa, tamam haklısın.
Hadi görüşürüz. Gel bakalım oğlum. Neyle gidelim?
Baba ATV'yle götür beni.
ATV'yle. Tamam götüreyim. Bir bakalım ATV'nin arkasına.
<laughs> Tarık'a bakın. Benim çocuğu okula götürüyor. Okulun nerede olduğunu bulabilirse iyidir. Babacığım yanlış yönden gidiyorsun.
Yanlış yönden mi gidiyorum? Senin okulun neredeydi, ben unuttum biraz ya.
Babacığım arkada.
Arkada mı? Ha, arkada, tamam dur arka yapacağım. O zaman şöyle buradan şimdi sağ mı yapıyorum?
Baba dalga mı geçiyorsun? Okulumu unuttun mu?
Biraz unutkanlık başlamış bende, kusura bakma.
Baba buradan sol.
Sol tamam. Buradan ne yapıyorum sonra?
Baba en iyisi sen beni indir, ben okula gideyim.
Tamam vallahi ben de kaybettim. Kusura bakma oğlum vallahi.
Önemli değil babacığım, hastalıktandır. <laughs>
He ya, hastalık kafama vurmuş vallahi. Okulun nerede olduğunu unuttum.
Bak baba bana bak, okul nerede öğren.
He, okul o tarafta.
Hadi görüşürüz babacığım.
Görüşürüz oğlum. Arkadaşlar ferited olmak ne kadar da zormuş ya. Her saniye bir şey çıkıyor.
Arkadaşlar Tarık'ın evinde gezerken böyle çok garip silahlar buldum. Yani icatlar. Bunlar herhalde Tarık yapmış. Oha şuna bakın, lazer silahı. Bunu da deneyeceğim arkadaşlar. Oha zehir silahı. Bu ne? Lazer pompalısı. Bu ne arkadaşlar, bunu deneyelim. Allah! Eyvah! Tarık'ın evini patlattım. <laughs> Lan Tarık beni öldürecek. Çabuk düzeltmeliyim arkadaşlar. Bunu Tarık görmeden düzeltmeliyim.
Aşkım bunları alır mısın? Akşam yemeği hazırlayacağım.
Akşam yemeği mi hazırlayacaksın? Bunları mı alayım? 5 tane domates, 3 tane muz, 7 tane elma, 1 tane havuç.
Evet aşkım.
Tamam hemen alıp geliyorum.
Hadi bekliyorum, biraz hızlı ol.
Tamam bekle. Hayda bu ne arkadaşlar ya? Alışverişe gidiyorum şimdi de. Ferited olmak hiç eğlenceli değilmiş. Aman manav. Manavcı abi selamünaleyküm.
Aleykümselam evladım, buyur.
Bana 5 tane domates, 3 tane muz, 7 tane elma ve 1 tane havuç.
5 tane domates, 3 tane muz, 7 tane elma ve 1 tane havuç hemen veriyorum. Al bakalım.
Teşekkür ederim. Bu borcumuz ne kadar?
16 dolar.
Buyur abi.
Sağ olasın kardeşim, sen biraz hasta olmuşsun herhalde.
Evet ya, sesim kalınlaşmış değil mi?
Evet, birazcık sıcak şeyler iç, evinde istirahat et. Boş ver böyle alışveriş yapmayı.
Vallahi haklısın manavcı abi ya. Hasta hasta alışveriş yapıyoruz ya. Neyse kolay gelsin.
Sağ ol, hadi görüşürüz.
Herkes beni hasta zannediyor arkadaşlar. Aslında ben Tarık'ım. Şimdi bunları örümcek kıza vereceğim. Of çok sıkıcı. Al, al, al bakalım aşkım.
Sağ ol aşkım, teşekkür ederim.
Dur dur dur, öpme öpme bekle. Hastayım ben.
Ha, tamam unuttum.
Al bakalım şöyle şunları vereyim sana. Tamam ben odama gidiyorum, hadi bay bay.
Aşkım kapı çalıyor.
Of yeter artık, yeter be yeter. Ne kadar fazla iş yaptım bugün. Kim o? Siz de kimsiniz?
Abi hamburgerci dükkanı ne zaman açıyorsun?
Evet biz hamburger istiyoruz.
Hamburger, hamburger. Anlamadım neyden bahsettiğinizi.
Abi senin dükkan vardı herhalde, unuttun.
Sabahtan beri bekliyoruz açmanı.
Aç şu dükkanı da hamburgerimizi yiyelim. Ey Allah'ım yarabbim ya.
Aşkım hadi git dükkanı aç da şunlara hamburger ver.
Tamam tamam. Açıyorum dükkanı. Tamam gelin bakalım benimle.
Arkadaşlar şuna bakın. Tarık'ın evinde gene garip bir icat buldum. Şuna bakın. Ana bu ne böyle? Oo, bildiğiniz hoverboard. Şuna bakın, uçabiliyorum. Yuhuu! Bildiğiniz uçan kaykay arkadaşlar. Tarık uçan kaykay yapmış. Ulan Tarık şu gereksiz icatları harcadığın beynini başka şeyler harcasaydın şu anda var ya bilim adamıydın. Hani gerçek bir bilim adamıydın. Böyle boş işler bilim adamı değil. <laughs> Tarık olmak bayağı eğlenceliymiş arkadaşlar. Boş boş geziyorsunuz. Tarık'ın hayatı sadece televizyon izlemek, cips yemek ve boş boş icatlar yapmak. <laughs> Tamamdır arkadaşlar, sonunda hamburgerlerini hazırladım. Al bakalım, bu hamburger senin.
Teşekkür ederim abi.
Bu da senin.
Abi sen niye bugün geç açtın dükkanı?
Hastaydım kardeşim, var mı bir diyeceğin? Allah Allah. Al bakalım, bu hamburger de senin abicim.
Sağ olasın birader.
Arkadaşlar ferited olmak dünyanın en zor şeylerinden bir tanesi. Sakın ferited olmayın. Bu ne ya? Gün boyu çalışıyorum ya. Allah Allah. Sürekli bir iş yapıyorum. <laughs> Ben Tarık'ken daha mutluydum arkadaşlar. Arkadaşlar şuna bakın. Zıp zıp tane zıp zıpını buldum. Yuhuu, zıplıyorum. Bakın arkadaşlar, benim artık adım Zıp Zıp Ferited. Zıp Zıp Tarık değil. Tarık'ın zıp zıp aletini buldum arkadaşlar ve köyde durmadan zıplıyorum. Tarık ne kadar boş bir insan arkadaşlar. Hayatında sadece bunları yapıyor Ferited ailesi. Bunlarla uğraşıyor. Bu garip garip icatlarla uğraşıyor. Tarık olmak da güzel ama çok sıkıcı arkadaşlar. Bir zaman sonra sıkılırım ben ya. Bu ne böyle? İş yok, güç yok, hobi yok, hiçbir şey yok. Sadece böyle boş boş şeyler yapıyor. Tarık'ın evinde şöyle bir silah da bulmuştum arkadaşlar ama deneme fırsatım olmadı. Şimdi deneyeceğim. Oo, şuna bakın. Nükleer lazer silahı. Bakın arkadaşlar, koyunu ne yaptım? Atı da arkadaşlar deneyelim. Oha. Bunlara bakın arkadaşlar. Canları direkt yok ediyor. Efsane bir silah. Arkadaşlar video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Acaba şu anda Tarık ne yapıyor? Çok merak ediyorum. Şimdi az sonra onun yanına gideceğim ve eski halime geri dönmemizi söyleyeceğim. Artık sıkıldım arkadaşlar. Böyle takılmak istemiyorum. Şu anda sağda solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda giden çıkan videoya lütfen tıklayın. Unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, tıklayın. Sağda solda giden video var arkadaşlar. Onlara lütfen tıklayın. Ayrıca kanalımıza abone olarak 2 milyon kişilik de Ferited ailesine sizler de katılabilirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay.